Ne ekerseniz onu biçersiniz. Bilinçli zihninizde ne düşünürseniz bilinçaltınızla onu hayatınıza çekersiniz. Biliyoruz ki günde ortalama olarak aklımızdan 60.000 ila 80.000 arası düşünce geçer. Bu düşünceler ne hakkındaysa hayatımız da ona göre şekillenir. Şunu her zaman hatırlayın. Zihninizde en çok neyi düşünürseniz hayatınızda onu çoğaltırsınız. Korkuyu çok düşünürseniz korkuyu, başarıyı çok düşünürseniz başarıyı çoğaltırsınız. Ne hakkında düşündüğünüz kadar nasıl düşündüğünüz de önemlidir. Düşünme üzerine düşünmek beyin ve düşünce kalitesini artırır. Hemen şimdi hayatınızın kontrolünü elinize alın ve düşüncelerinizin efendisi olun.